Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için pişerken balon gibi şişen harika bir bazlama tarifim var. Tarifin bütün ayrıntılarını videomda anlattım. Sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Dilerseniz hemen tarifimize geçelim. Ayrıca tarif için Masmavi Mutfakta'ya çok teşekkür ediyorum. Bir paket yaş mayamızı kabımıza aldık. Üzerine şöyle klasik su bardağıyla 3 su bardağı su ekliyorum. Üzerine hemen 2 tatlı kaşığı toz şeker, 2 tatlı kaşığı tuz ve 3 çorba kaşığı zeytinyağı ekliyorum. Zeytinyağı yoksa normal sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Şöyle bir mayamı eritiyorum tamamen. Mayayı tamamen erittikten sonra artık unumuzu eklemeye başlayabiliriz. İlk etapta 4 su bardağı unumu ekledim. Şöyle biraz karıştırıyorum tahta kaşıkla. Güzelce karıştırdıktan sonra bir miktar daha un ekliyorum. 3 su bardağı daha un ekledim. Toplamda 7 su bardağı un ekledim. Şimdi artık bu aşamadan sonra elimle yoğuracağım. Ele yapışan yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Arkadaşlar yaklaşık 10 dakikadır hamurumu yoğuruyorum. Ne kadar çok yoğurursanız hamurunuz o kadar kaliteli olur. Şöyle göstereyim. Pürüzsüz, ele yapışan bir hamur olacak. Sakın ele yapışıyor diye un takviyesi yapmayın. Hamurun kıvamı böyle olacak.
Kıvama gelen hamurumun üzerini kapatıyorum ve 1 saat mayalandırmaya bırakıyorum. Böyle kapaklı bir kabınız yoksa üzerine streç filmle kaplayabilirsiniz. Şimdi havasını alalım. Havasını almamız çok önemli. İçindeki maya kokusunun çıkması için bunu mutlaka yapmalısınız. Hamurumun havasını aldıktan sonra tezgahıma un serpiyorum. Hamurumu tezgahıma alıyorum. Şöyle üzerinde hafifçe unlayalım. Artık hamurumuzu bezelere ayırmaya başlayabiliriz. Hamurun kurumaması için bir poşete geçiriyoruz. Yine tezgahımızı hafifçe unluyoruz. Ve bir beze alıp üstünde hafifçe unluyoruz. Ve bir merdane yardımıyla hamurumuzu açıyoruz. Açtığımız bezelerimizi şöyle temiz bir bezi hafifçe unluyoruz. Yer mayası için bu bezi alıyoruz. Bezelerimi açtım arkadaşlar. Şimdi yine üzerine temiz bir bez örtüp 20 dakika kadar yer mayası yapacağız. İşte işin en eğlenceli kısmı da bu. 20 dakika tepsi mayası yaptığımız hamurlarımızı önceden ısıttığım tavaya aldım. Ve 7-8 saniye bekleyeceğim. Bu kenarları şişmeye başladı, bakın görüyorsunuz. Hemen şöyle çevirelim.
Yine kenarları kabarmaya başladığında tekrar çeviriyoruz. Hamurumuz kabarmaya başladı arkadaşlar. Çok güzel kabardı bakın. İçi pişer mi diye sakın endişelenmeyin. Şu anda içinde çok büyük bir ısı var. İçi tamamen pişiyor. Aklınıza soru işaretleri kalmasın. 4 kez çevirerek pişirme işlemimizi tamamlıyoruz. Bazlamalarım hazır arkadaşlar. Hamuru güzelce yoğurup pişirme tekniğini doğru uyguladığınızda çok güzel bir sonuç alacağınızdan eminim. Hemen size şöyle göstereyim. Şöyle içini de göstereyim. Harika oldular. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.